Günlük hayatınızda yapay zekanın ne kadar etkili olduğunu e, hiç düşündünüz mü acaba? Belki farkında bile değilsiniz ama. Yani işe alım süreçlerinden tutun, kredi başvurularınıza, hatta adli sistemdeki bazı tahminlere kadar pek çok kritik kararda aslında algoritmalar devrede. Peki, hayatımızı bu kadar derinden şekillendiren bu görünmez güçlere bir ahlaki sınır çizebiliyor muyuz? Yoksa kontrol yavaş yavaş makinelere mi geçiyor?
Aslında bence asıl endişe verici soru şu, acaba bu algoritmalar e, toplumda zaten var olan ön yargıları, hani o eşitsizlikleri alıp farkında olmadan daha da mı derinleştiriyor?
Hmm.
Yani düşünsenize, sürekli geçmişin verileriyle beslenen sistemler bunlar. Eğer o verilerde hatalar varsa, geçmişin hatalarını geleceğe taşıyorsa nasıl bir gelecek inşa etmiş oluyoruz ki?
İşte bu gerçekten önemli bir soru. Bu kapsamlı incelememizde yapay zeka etiğinin tam da bu e, hassas noktalarına bir bakalım diyoruz. Elimizdeki kaynaklar bize bu algoritmik ön yargının nasıl işlediğini, şu meşhur kara kutu denen Y Z sistemlerinin neden bir güven bunalımı yarattığını ve Avrupa Birliği gibi küresel aktörlerin de yapay zeka yasasıyla bu teknolojiye nasıl sınırlar çizmeye çalıştığını anlatıyor. Gelin bu yeni dünyanın kırmızı çizgilerini şöyle bir birlikte keşfedelim. O zaman ilk olarak şu algoritmik ön yargı meselesini biraz açalım mı? Yani yapay zeka dediğimiz şey sonuçta sihirli bir küre değil. Temelde ona ne verirsek, hangi veriyi sunarsak ondan öğreniyor.
Aynen öyle.
E peki eğer bu veriler mesela işe alım geçmişinde olduğu gibi belirli cinsiyet veya ırk gruplarına karşı tarihsel bir eğilim taşıyorsa ne oluyor o zaman?
İşte o zaman yapay zeka bu ön yargıyı alıyor, öğreniyor ve resmen sistematik hale getiriyor, otomatikleştiriyor yani. Kaynaklardaki bir örnek çok çarpıcıydı gerçekten. Geçmişte daha çok erkeklerin işe alındığı verilerle eğitilmiş bir algoritma düşünün. Bu algoritma aslında pozisyona çok uygun, çok nitelikli kadın adayları sırf o tarihsel verideki desene uymadıkları için otomatik olarak eleyebiliyor.
Yani sistemin niyeti kötü olmasa bile
Evet, niyet kötü olmasa bile girdi, yani o veri önyargılıysa çıktı da kaçınılmaz olarak ayrımcı oluyor.
bu durumda yapay zekayı bir tür dijital ayna gibi mi görmeliyiz? Yani topluma ayna tutuyor aslında.
Kesinlikle çok iyi bir benzetme. Toplum olarak neysek, hangi bilinçli ya da bilinç dışı önyargılarımız varsa, bu durum topladığımız verilere de yansıyor ve yapay zeka bu verileri aldığında önyargıları sadece tekrarlamakla kalmıyor, onu inanılmaz bir hız ve ölçekte yayıyor. Bu çok tehlikeli.
Nasıl yani? Ölçek derken.
Şöyle düşünün, bir insan kaynakları uzmanı diyelim, farkında olmadan bir ayrımcılık yapsa, Belki on kişiyi etkiler ama ön yargılı bir algoritma saniyeler içinde binlerce başvuruyu aynı yanlı filtreyle değerlendirip eşitsizliği katlayarak arttırabiliyor.
Anladım. Yani geçmişteki sosyal adaletsizlikleri alıp, kodlayıp geleceğe taşıyor ve hatta daha da güçlendiriyor.
Aynen öyle. Bu sadece teknik bir sorun değil yani, çok derin bir toplumsal yansıma aslında.
Hmm. Yani bir nevi otomasyonla eşitsizliği daha verimli hale getiriyoruz. Bu gerçekten ürkütücü bir potansiyel. Peki bu işin bir de şeffaflık boyutu var, değil mi? Şu kara kutu meselesi nedir bu tam olarak?
Evet, evet. Bu da en az ön yargılı kadar kritik ikinci büyük sorun. Şeffaflık eksikliği. Yani kara kutu ya da İngilizcesiyle black box problemi. Özellikle bu derin öğrenme gibi çok karmaşık yapay zeka modelleri kullanıldığında işler iyice karışıyor.
Nasıl karışıyor?
Şöyle ki sistemin belirli bir karara, mesela bir kredi başvurusunu reddetme ya da bir adayı eleme kararına tam olarak hangi faktörlere dayanarak, hangi adımları izleyerek ulaştığını anlamak neredeyse imkansız hale geliyor. Çoğu zaman hani sistemi tasarlayan mühendisler bile kararın arkasındaki tüm o mantıksal silsileyi adım adım açıklayamıyor.
Bu durumda sistem bir karar veriyor ama biz nedenini tam olarak bilmiyoruz, öyle mi? Yani bir banka kredi başvurumu reddettiğinde ya da mesela bir yüz tanıma sistemi beni yanlış teşhis ettiğinde neden diye sorduğumda net bir cevap alamayacaksam, e o zaman bu sisteme nasıl güveneceğiz? Ya da karara itiraz hakkımız nasıl işleyecek?
İşte tam da bu. Bu güvensizlik ve hesap sorulamazlık durumu çok büyük bir problem yaratıyor. Kararların mantığı anlaşılamıyorsa, hatalı ya da haksız bir karara nasıl itiraz edeceksiniz? Sistemin adil çalıştığından nasıl emin olacaksınız?
Özellikle de sonuçları ağır olabilecek alanlarda.
Kesinlikle. Özellikle hukuki ve etik sonuçları ağır olabilecek alanlarda, mesela adalet sistemi gibi, bu durum daha da vahimleşiyor. Kaynaklarınızda da belirtildiği gibi Amerika'da kullanılan bazı suç tekrarı risk tahmin sistemleri var, COMPAS gibi. Yapılan incelemeler gösteriyor ki bu sistemler siyahi bireylere karşı sistematik olarak daha yüksek risk puanları verme eğiliminde.
Bu korkunç bir şey.
Korkunç, evet, ve işin kötüsü bu sistemlerin kara kutu yapısı nedeniyle bu önyargının tam olarak nereden kaynaklandığını, hangi veri noktalarından veya hangi algoritmik süreçlerden geldiğini tespit edip düzeltmek de inanılmaz zor. Bu da bizi işte açıklanabilirlik hakkı dediğimiz kavrama getiriyor. Yani bireylerin hayatlarını etkileyen algoritmik kararların nasıl verildiğini anlama hakkına sahip olması gerektiği fikri.
Bu örnekler şunu çok net gösteriyor bence. Bir sistem ne kadar verimli çalışırsa çalışsın, ne kadar doğru tahmin yaparsa yapsın, eğer adil değilse ve kararlarının mantığını bize açıklayamıyorsa, etik olarak kabul edilmesi gerçekten çok zor.
Çok haklısınız.
Özellikle hayatımızı doğrudan etkileyen alanlarda, değil mi? Kredi, iş, sağlık, adalet, buralarda verimlilik arayışı asla adaletin ve şeffaflığın önüne geçmemeli.
Çok doğru. Performans metrikleri olarak doğruluk ve verimlilik elbette önemli ama bunlar resmin sadece bir parçası. Yani bir sistem yüzde doksan dokuz doğru tahmin yapsa bile o kalan yüzde birlik hata payı eğer sistematik olarak hep aynı demografik grubu veya belirli özellikleri taşıyan insanları mağdur ediyorsa ortada ciddi bir etik sorun var demektir. Adil olmayan bir verimliliğin toplumsal maliyeti gerçekten çok yüksek olabilir.
Peki tüm bu endişeler, işte ön yargı riski, şeffaflık eksikliği, adalet kaygıları, bunlar karşısında dünyada somut adımlar atılıyor mu? Özellikle düzenleyici kurumlar bu alana nasıl yaklaşıyor? Avrupa Birliği'nden bahsettik mesela.
Evet, bu etik kaygılara yanıt olarak atılan en kapsamlı ve belki de en çok tartışılan adımlardan biri Avrupa Birliği'nden geldi. A B Yapay Zeka Yasası, yani A I Act. Bu yasa, yapay zeka teknolojisinin kendisine değil de onun kullanım alanlarına ve taşıdığı potansiyel risklere odaklanan oldukça katmanlı bir yaklaşım benimsiyor aslında.
Katmanlı derken risk temelli mi yani?
Aynen öyle, risk temelli bir yaklaşım. Temel fikir şu: her yapay zeka uygulaması aynı değil, farklı risk seviyelerine göre farklı kurallara tabi olmalı.
Mantıklı. Peki bu nasıl işliyor? Hangi uygulamalar daha sıkı denetime tabi tutuluyor mesela?
Yasa, Y Z sistemlerini temel olarak dört risk kategorisine ayırıyor. Minimal risk, sınırlı risk, yüksek risk ve kabul edilemez risk. Minimal risk taşıyanlar, mesela spam filtreleri ya da basit video oyunları, bunlar büyük ölçüde serbest bırakılıyor. Sınırlı risk taşıyanlar için, örneğin chatbotlar gibi, bazı temel şeffaflık yükümlülükleri getiriliyor. İşte kullanıcıların bir yapay zeka ile etkileşimde olduklarını bilmeleri gibi.
Anladım. Asıl önemli olan o yüksek riskli kategori o zaman.
Evet, asıl önemli ve katı kuralların uygulandığı kategori yüksek riskli olarak tanımlanan sistemler.
Neler giriyor bu yüksek riskli kategoriye ve ne gibi kurallar getiriliyor bunlar için?
Yüksek riskli kategori, temel hakları, güvenliği veya bireylerin refahını ciddi şekilde etkileyebilecek Y Z uygulamalarını kapsıyor. Şöyle düşünelim. Kritik altyapılar, ulaşım, enerji gibi, tıbbi cihazlar, teşhis sistemleri, eğitimde kullanılan sistemler, sınav değerlendirme, okul kayıtları gibi, işe alım ve çalışan yönetimi algoritmaları, kredi notlaması, kanun uygulamasında kullanılan bazı araçlar, adli sistemlerdeki uygulamalar, kefalet kararları, suç tekrarı tahminleri. Bunlar hep yüksek riskli.
Bayağı geniş bir alan aslında hayatımızı doğrudan etkileyen. Peki kurallar ne? Çok mu katı?
Bu sistemler için yasa, evet, oldukça sıkı kurallar öngörüyor. Piyasaya sürülmeden ve kullanıma alınmadan önce bir dizi zorunlu gerekliliği karşılamaları gerekiyor.
Mesela?
Mesela ön yargıyı en aza indirmek için yüksek kaliteli, temsiliyet gücü yüksek verilerin kullanılması ve yönetilmesi şart. Sistemin nasıl çalıştığını, yeteneklerini, sınırlamalarını detaylıca açıklayan teknik dokümantasyon zorunlu. Kullanıcıların bilgilendirilmesini sağlayan şeffaflık mekanizmaları gerekiyor. Sistemin sağlamlık, doğruluk, siber güvenlik açısından titizlikle test edilmesi lazım ve belki de en önemlisi bu sistemlerin mutlaka anlamlı bir insan denetimi, yani human oversight altında çalışması gerekiyor.
İnsan denetimi. Bu çok kilit bir nokta gibi duruyor. Yani sistem tamamen kendi başına karar veremiyor mu?
Yüksek riskli bir sistemin tamamen otonom bir şekilde, yani insan müdahalesi olmadan nihai kararlar vermesi engelleniyor. Mutlaka bir insan gözetimi, müdahale veya onay mekanizması gerekiyor.
Anladım. Peki ya hiç izin verilmeyen, yani tamamen yasaklanan uygulamalar var mı? A B'nin kırmızı çizgileri tam olarak nerede çekilmiş?
Evet, var. Yasanın belki de en net ve en çok ses getiren yönü bu kabul edilemez risk kategorisi. A B diyor ki bazı yapay zeka uygulamaları temel insan haklarına, demokratik değerlere ve insan onuruna açık bir tehdittir. Bunları tamamen yasaklıyorum. Bunlar Avrupa topraklarında geliştirilmesi, ithal edilmesi veya kullanılması yasa dışı hale getirilen uygulamalar.
Peki ne gibi örnekler var bu kategoride? Neler tamamen yasak?
Örneğin, devletler tarafından vatandaşların sosyal davranışlarına, güvenilirliklerine göre genel amaçlı bir sosyal puanlama sistemi işletilmesi, hani Çin'deki gibi, bu kesinlikle yasak. İnsanların bilinçaltı zaaflarından faydalanıp davranışlarını tehlikeli şekilde manipüle eden sistemler de yasak. Kişileri etnik köken, siyasi görüş, cinsel yönelim gibi hassas kategorilere göre sınıflandıran belirli biyometrik sistemlerin kullanımı da yasaklanıyor. Ayrıca kamusal alanlarda kolluk kuvvetleri tarafından gerçek zamanlı uzaktan biyometrik tanıma sistemlerinin, yani anlık yüz tanıma gibi, kullanımı da çok sınırlı ve sıkı kurallara bağlanmış istisnalar dışında, örneğin bir terör saldırısı tehdidi gibi durumlar haricinde yasak. Bunlar işte A B'nin bu çizginin ötesine geçilemez dediği net kırmızı çizgiler.
Oldukça kapsamlı ve gerçekten iddialı bir yasal çerçeve çizilmiş. Ama tabii bu kadar büyük ölçekli bir düzenleme mutlaka tartışmaları da beraberinde getiriyordur. Eleştiriler ne yönde yoğunlaşıyor genelde?
Elbette eleştiriler de var, olmaz mı?
En sık dile getirilen endişelerden biri bu katı kuralların ve uyum süreçlerinin Avrupa'daki yapay zeka inovasyonunu yavaşlatacağı yönünde.
Hmm, rekabet endişesi yani.
Evet, özellikle kaynakları kısıtlı olan küçük ve orta ölçekli işletmelerin, KOBİ'lerin ve startupların bu karmaşık yasal gereklilikleri yerine getirmekte zorlanacağı söyleniyor. Bunun da A B D ve Çin gibi düzenleyici ortamı daha esnek olan küresel rakipler karşısında Avrupa'yı rekabette geri düşüreceği savunuluyor. Yani Avrupa güvenliği öncelerken inovasyonu feda mı ediyor sorusu sıkça soruluyor.
Bu klasik ikilem aslında, değil mi? Bir yanda güvenlik, etik, temel hakların korunması, diğer yanda ekonomik büyüme, teknolojik ilerleme ve küresel rekabet gücü.
Aynen öyle. Tam olarak bu ikilem. Diğer önemli bir eleştiri noktası da şu. Teknoloji inanılmaz bir hızla gelişiyor, evriliyor. Bu yasa bu hız karşısında ne kadar güncel kalabilecek? Özellikle yapay genel zeka, A G I gibi ufukta görünen veya henüz öngöremediğimiz gelişmeler karşısında. Bugünün kuralları yarın yetersiz kalabilir. Bu risk her zaman var.
Yani yasa daha yürürlüğe girmeden eskime riski taşıyor.
Bir ölçüde evet, yasa daha tam olarak yürürlüğe girmeden bile bazı teknolojik gelişmelerin gerisinde kalmış olabileceği iddia ediliyor. Düzenlemelerin teknolojiye ayak uydurması her zaman zordur. Yapay zeka gibi dinamik bir alanda bu daha da zor tabii. Bu yasanın da muhtemelen zaman içinde sürekli güncellenmesi, adapte edilmesi gerekecek. Kaçınılmaz bu.
Anlaşılan A B bu ikilemde güvenliği, temel hakları ve etik ilkeleri önceliklendiren bir duruş sergilemiş. Ama bu tercihin uzun vadeli sonuçları ne olacak, küresel dengeleri nasıl etkileyecek, orası hala biraz belirsiz.
Evet, A B'nin temel felsefesi bu yönde. Riskleri proaktif bir şekilde yönetmek, potansiyel zararları en aza indirmek. Ama dediğiniz gibi bu yaklaşımın inovasyon üzerindeki potansiyel frenleyici etkisi ve diğer küresel güçlerin farklı stratejileri, bunlar önümüzdeki yıllarda yakından izlenmesi gereken konular.
Peki düzenlemeler bir çerçeve çizmeye çalışıyor ama pratikte bir yapay zeka hata yaptığında, mesela ciddi bir zarara yol açtığında sorumluluk kimde olacak? Bu da yanıtı en zor sorulardan biri gibi duruyor. Kaynaklardaki o otonom araç kazası örneğini düşünelim. Kaza oldu, suçlu kim?
Evet, kim?
Aracı kullanan mı ya da kullanmayan mı demeli? Aracı üreten otomotiv şirketi mi, otonom sürüş yazılımını geliştiren teknoloji firması mı, sensörleri üreten tedarikçi mi, yoksa beklenmedik bir durum karşısında hatalı karar veren algoritmanın kendisi mi? Mevcut hukuk sistemlerimiz genelde insan eylemine dayanıyor çünkü.
İşte bu. Hukukun yapay zeka çağında karşılaştığı en temel zorluklardan biri. Gerçekten çok karmaşık bir durum.
Çünkü gelişmiş yapay zeka sistemleri, özellikle o kendi kendine öğrenen ve karar veren algoritmalar giderek daha otonom hale geliyor. Yani bir insanın doğrudan ve anlık kontrolü olmadan sistemin kendi içsel süreçlerinden veya beklenmedik veri etkileşimlerinden kaynaklanan hatalar, zararlar ortaya çıkabiliyor.
Geleneksel hukuk kuralları yetersiz kalıyor yani.
Geleneksel sorumluluk rejimleri, örneğin haksız fiil veya ürün sorumluluğu, bu yeni duruma tam olarak oturmuyor maalesef. Nedensellik bağını kurmak, kusuru belirlemek, sorumluluğu paylaştırmak, bunlar inanılmaz derecede karmaşık hale geliyor.
Peki hukukçular bu boşluğu doldurmak için ne gibi çözümler, ne gibi kavramlar üzerinde düşünüyor? Kaynaklarda elektronik kişilik gibi ilginç bir kavramdan bahsediliyordu. Nedir bu?
Farklı yaklaşımlar tartışılıyor tabii. Birincisi, mevcut sorumluluk kurallarını genişletmek ve uyarlamak. Örneğin bir Y Z sisteminin tasarımındaki, eğitimindeki veya güncellenmesindeki kusurlardan kaynaklanan zararlar için üreticinin veya geliştiricinin sorumluluğunu daha katı hale getirmek gibi. Daha radikal ve tartışmalı bir fikir ise evet, özellikle çok gelişmiş ve otonom yapay zeka sistemlerine belirli bir yasal statü tanımak. Avrupa Parlamentosu'nda bir dönem tartışılan o elektronik kişilik, e-personality kavramı da bu yöndeydi.
Elektronik kişilik bu, yani yapay zekanın tıpkı bir şirket gibi kendi adına haklara ve yükümlülüklere sahip olması mı demek? Dava açabilmesi, davalı olabilmesi mi? Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor açıkçası.
Tam olarak bir insan veya tüzel kişilik gibi değil elbette. Bu kavram daha çok şey gibi düşünülmüştü. Sofistike Y Z sistemlerinin neden olduğu zararlar için bir sorumluluk mekanizması ve belki bir sigorta fonu oluşturma fikri etrafında şekillenmişti. Yani Y Z'nin kendi eylemlerinden doğan zararları tazmin edebilecek ayrı bir varlık olarak kabul edilmesi gibi bir öneriydi. Ama bu fikir hem felsefi hem de pratik açıdan çok sayıda soruyu beraberinde getirdiği için oldukça tartışmalı bulundu. Şimdilik somut bir yasal düzenlemeye dönüşmedi.
Anladım. Genel kanı sorumluluğun yine insanda kalması yönünde yani.
Evet, genel kanı sorumluluğun en nihayetinde bir insana veya insanlardan oluşan bir kuruma, şirket, geliştirici ekip vesaire ait olması gerektiği yönünde. Sorumluluğu tamamen bir makineye yıkmak, hesap verilebilirliği ortadan kaldırma riski taşıyor çünkü.
Anlıyorum. Yani bu yasal sorumluluk meselesi hala çözülmeyi bekleyen büyük bir muamma. Fakat tüm bu tartışma genelde bir sorun yaşandıktan sonra kimin bedel ödeyeceğine odaklanıyor gibi geldi bana.
Acaba etik sorumluluğu sadece yasal sonuçlara indirgemek yerine daha en başından proaktif bir şekilde ele alamaz mıyız?
Geliştirilmesine, test edilmesine, kullanımına kadar tüm yaşam döngüsünü kapsamalı. İşte daha önce bahsettiğimiz A B Yapay Zeka Yasasındaki o insan denetimi, human oversight ya da sıkça kullanılan diğer terimle insanın döngüde kalması, human in the loop prensibi tam da bu proaktif yaklaşımın bir parçası aslında.
Yani kritik kararlarda son sözü her zaman bir insanın söylemesi veya en azından süreci aktif olarak izleyip gerektiğinde müdahale edebilmesi mi gerekiyor? Pratikte bu ne kadar gerçekçi peki? Özellikle saniyede binlerce işlem yapan sistemlerde.
Nasıl uygulanacağı tabii ki sistemin risk seviyesine ve kullanım alanına göre değişir. Bazen bu, algoritmanın önerdiği kararı bir insanın onaylaması veya reddetmesi şeklinde olabilir. Mesela bir doktorun Y Z teşhisini teyit etmesi gibi. Bazen de sistemin genel işleyişini, performansını, potansiyel yanlılıklarını sürekli izleyen bir insan ekibi anlamına gelebilir. Anormal bir durum tespit edildiğinde sistemi durdurabilen, düzeltebilen bir ekip. Elbette her karara tek tek insan müdahalesi her zaman mümkün veya verimli olmayabilir. Ama kritik nokta şu: sistemin tamamen kontrolden çıkmasını önleyecek, hesap verilebilirliği sağlayacak ve etik ilkelerin ihlal edilmediğinden emin olacak bir insan gözetim katmanının mutlaka var olmasıdır.
Ve bu sorumluluk sadece son kullanıcıda değil diyorsunuz.
Kesinlikle değil. Etik sorumluluk sadece sistemi kullanan son kullanıcıya ait değil. Onu tasarlayan mühendislere, veriyi seçen ve hazırlayan veri bilimcilere, algoritmayı eğiten ve test eden ekiplere, sistemi piyasaya süren ve yöneten yöneticilere kadar uzanan kolektif bir sorumluluk bu.
O zaman hedefimiz sadece daha hızlı, daha akıllı veya daha verimli algoritmalar yaratmak olmamalı, değil mi?
Kesinlikle olmamalı. Asıl hedef sadece teknik olarak başarılı sistemler değil, aynı zamanda adil, şeffaf, hesap verebilir, güvenli ve en önemlisi temel insan hakları ve değerleriyle uyumlu yapay zeka sistemleri geliştirmek olmalı. Bu da teknoloji geliştirme sürecine etik düşünceyi en baştan entegre etmeyi gerektirir. Etik, sonradan eklenecek bir yama değil, tasarımın temel bir parçası olmalı.
Ve bu tek seferlik bir iş de değil anladığım kadarıyla.
İş değil, sürekli bir denetim, geri bildirim toplama, değerlendirme ve iyileştirme süreci gerektirir.
Teknolojiyi insanlığın yararına kullanmak istiyorsak bu çabayı göstermek zorundayız.
Sonuç olarak tüm bu konuştuklarımızdan benim anladığım şu. Yapay zekanın etik sınırları aslında teknolojinin kendi yeteneklerinin sınırlarından çok, bizim toplum olarak nereye bir çizgi çekmek istediğimizle ilgili. Seçim tamamen bize ait. Ya kısa vadeli verimlilik ve kar uğruna etik kaygıları ikinci plana atıp farkında bile olmadan sistemik önyargıları, eşitsizlikleri dijital dünyada yeniden üreteceğiz ya da hukuku, felsefeyi, sosyal bilimleri ve teknolojiyi bir araya getirerek yapay zekanın gerçekten insanlığa hizmet etmesini sağlayacak bir yol bulacağız. Bu sadece bir mühendislik projesi değil, aynı zamanda derin bir toplum mühendisliği meselesi aslında.
Çok güzel özetlediniz. Çok yerinde bir özet. Teknolojinin kendisi belki nötrüdür ama onun tasarımı, geliştirilmesi ve kullanımı asla nötr olamaz. Bu süreçleri hangi değerlerle şekillendireceğimiz, hangi amaçlara yönlendireceğimiz tamamen bizim elimizde.
Bu detaylı incelemede algoritmik önyargının kökenlerinden, A B'nin yapay zeka yasasına, oradan da sorumluluk muamması ve insan denetiminin kritik önemine uzanan epey karmaşık bir yolculuk yaptık aslında. Gördük ki makinalar ne kadar zekileşirse zekileşsin, onlara doğru yönü gösterecek ahlaki pusula hala ve daima bizim elimizde olmalı.
İstiyorum izninizle. Madem yapay zeka beslendiği veriler aracılığıyla mevcut toplumsal ön yargılarımızı bu kadar net bir şekilde bize geri yansıtıyor, o zaman sormamız gereken asıl soru şu mu? Gerçekten adil bir yapay zeka yaratmaya çalışmadan önce kendi toplumlarımızdaki bu kökleşmiş eşitsizlikleri ve ön yargıları nasıl ele almalıyız?
Çok düşündürücü bir soru.
Ya da belki de madalyonun diğer yüzü de vardır. Acaba dikkatle tasarlanmış, şeffaf ve sürekli denetlenen bir yapay zeka, tam tersine bizim farkında bile olmadığımız veya yüzleşmekten kaçındığımız kendi önyargılarımızı tespit edip onlarla mücadele etmemize yardımcı olabilir mi? Yani yapay zeka sorunlarımızın bir yansıması mı yoksa potansiyel bir çözüm aracı mı? İşte bu sorunun cevabı üzerinde düşünmeye değer.